Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber <clears throat> e, pe güzel pizza, peynirli pi pizza güz oyunun ismini unuttum. İyi pizza, güzel pizza. Gerçekten oyunun ismini mi unuttum? Neyse işte o pizza oyununu oynamaya devam ediyoruz. İkinci bölüm. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Lig mi? Ne ligi? Neyse. Sucuklu pizza istiyor galiba. Benim sucuğum var mı ki? Ha. Tamam. Basit. Bu da çok bir şey hak etmiyor da neyse. Tamam anladım anladım. Oyun gösterme zaten biliyorum ya. Koyalım sucukları. Bir dakika, kesmem mi gerek? E neyle keseceğim? Orada bir şey yok ki. Kaşıkla mı kessin pizzayı? <laughs> Ya şu tuşa basmayacağım. Oyun zorlama işte ya. Şimdi şöyle. Böyle zaten her türlü sevmeyecek pizzayı. Parasını versin de yeter. Sevmezse sevmez. Göreceğim bir gün seni geçeceğim. Vay be, bu gerçek bir pizza dermişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın ki. Ha ha ha. Ya şunu fırın, fırınına füze atamıyor muyuz acaba? Neyse. Hmm. O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onlardan bir pizzanın üstüne koyar mısın? Ben dalga mı geçiyor bu? Abi biraz açık konuş ya, gözünü seveyim. Aa, tamam. Galiba yine aynısından yapacağım. Dur çeviremedim. Yanlışlıkla ekranı çevirdim. Pizzayı çevireceğime nasıl bir şey var bende ya. İnşallah doğru yapmışımdır ya. Yanlış yap. Ay yanlış koydum gerçekten. Neyse malzeme elimiz bol olur. <laughs> Çok yamuk koydum ya. Kızmaz inşallah. Dilimle demedi ama yine de dilimleyeceğim. Dilimlemeden nasıl yiyeceğim acaba? Elini tutup komple mi yiyeceksin? Dilimle dedim yoksa. Bilmiyorum, bende kafa yok galiba. Vay vay be. Vay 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 be. Ee, sevdin mi sevmedin mi kardeşim, bir şey desene. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Peynir kenarına kadar geldiğine emin ol. Tamam. Şimdi sucuk ekle demedi bu arkadaş. Benim şimdi buna sucuk eklememem lazım. Peynirli pizzada sucuk olmaz mı arkadaşım? Koy gitsin ya. Sucukları üstünden alırsın sonuçta sevmiyorsan, değil mi? Çok doğru olmadı bu ama. Şu tablette de bir ünlem işareti var. Bir bakarım neymiş. Müşterim mutlu mu benim? Bakayım, üstte mutluluk işareti var doksan. Niye mutsuz oluyorsun kardeşim? Pizzayı bekleyeceksin işte oturup ya.
Keselim şöyle. Kestim değil mi ben üstü şurayı? Kesmemişim. Ha, kardeşim bak sevmediysen sanırım olmuş. Sucuklu için endişelenme, sorun değil. Sucuklu isteme ya kardeşim, peynir pizza sucuk olmaz mı? Neyse. Yüzü selam, bana bir pizza lütfen. Tamam. Nasıl pizza istediğimi bilmiyor musun? Doğru, aşık mıyım neyim, sucuklu olsun, sos peynir ve sucuk. Yani pizza neyle olabilir yani, bunu boşa bana açıkladın ablacığım. Keşke karşıdaki şey pizzacının içine girebilsek. Çok merak ediyorum burası nasıl bir yer. <clears throat> Bugün bugün derslerden yırttık. Ee, bir kitap fuarı varmış. altı D sınıfı diye bir sınıf gidecekmiş. dört kişi gelmemiş. Herhalde hasta. Onun yerine ben e, ve üç arkadaşım geldi. Hoca bizleri seçti. Çok iyi oldu. Hani dersten yırttık işte, daha ne isteyeyim ya. Hmm, lezzetli zaman ayırıp bana tek... Ya bir dur okuyaydım ya. Ah, bana bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Hmm, düşünebilirim. Mantı. Neyse hadi yapalım. Şöyle. Hadi abi yaşasın diye bol koyuyorum malzeme. Zararlı olmaz inşallah ama. Ne zararı olacak ya? Pizzacıya bu yaşta gelir mi? Gelir. Pizzanın yaşı mı olur arkadaş? Daha doğrusu yemeğin mi yaşı olur yani? Ben niye açıklıyorum dediğim şeyleri ya? Uf. Neyse koyalım. Dilimle falan dedi mi bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Şöyle dilimleyelim. Kimse izlemiyor benim videoları, yine de haklılar izlememekte. Hani videoyu zaten orada bir çekip çekip duruyorum ya. Ne yapayım arkadaşlar, kasıyor oyunlar yani. Benimle alakası yok. Neyse o zaman başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.